Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 5 Nisan günü Inter kendi sahasında Schalke ile karşılaşacak. Öncelikle Schalke'ye baktığımızda Almanya Ligi'nin şu anda orta sıralarında, geçen sezon Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı elde etmişlerdi. Fakat bu sezon bir türlü istedikleri gibi gidemiyorlar. Özellikle Raul transferi, Huntelaar transferine rağmen 33 puanlılar ve 11. sıradalar. Diğer yandan Schalke'nin kadrosu iyi bir kadrosu olmasına rağmen ligde kötüyken Şampiyonlar Ligi'nde de tam tersi bir durumdalar ve çeyrek finale çıkmış ve Inter'le karşılaşacaklar. Özellikle Valencia maçında 1-1'lik ve 3-1'lik skorlarla çok rahat bir şekilde Valencia gibi bir takımı elemeyi başardılar. Son maçlarında da kendi St. Pauli deplasmanından 2-0'lık galibiyetle döndüler. Aslında Schalke'nin hem kadro olarak iyi bir durumdalar. Raul, Huntelaar, Jurado, Messeller gibi Real Madrid'de de forma giymiş oyuncuya sahipler. Charisteas gibi Yunan milli takımının santrforuna sahipler. İyi bir kadroları var. Ve Alman ekolünden gelen bir takım sonuçta. Bir Alman takımı. Bir önceki turda da Valencia gibi takımı da elemiş olmaları onlara büyük bir güven veriyor. Aslında bu açılardan bakıldığında Inter için tehlikeli bir takım hüviyetini kazanıyor. Diğer taraftan Inter'e bakıldığında ise sezona Mourinho ve Rafael Benitez teknik direktörlüğü değişikliğiyle başladılar. Büyük bir umutlarla gelen Rafael Benitez maalesef hem Inter'i kötü yönetti, hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde kötü sonuçlar aldılar. Ve bir anda ligin orta seviyelerine geldiler. Şampiyonlar Ligi'nde de biraz zorlanarak üst tura çıkmayı başardılar. Daha sonra Leonardo değişikliğiyle birlikte tekrar bir toparlanma sürecine girdi Inter. Ve bir anda şampiyonluğun adayları arasına girdi ve potaya yükseldi. Şu an en sonunda da Milan'la çok kritik bir maç yaptılar. Bu maç tabii Milan'ın 3-0'lık galibiyetiyle bitti belki ama hala şampiyonluk şansları var. Az da olsa bir şekilde şampiyonluk şansları var. Diğer taraftan Şampiyonlar Ligi'nde son 16 roundunda Bayern Münih'le karşılaştılar ve bu maç karşılaşmaların ilk maçı kendi sahalarında 1-0 kaybettiler. Geçen sezonun finalinin rövanşı olan bu maçı kaybettikten sonra aslında birçok kişi Inter için bu sezonun bittiğini düşünüyordu. Fakat Inter adeta küllerinden yeniden doğdu ve Bayern Münih'i 3-2 yendi. Aslında bu skor biraz da bana ve bu sezonki oyunları da özellikle Leonardo'nun gelişinden sonraki canlanma da biraz bana 95 yılındaki Houston'ı şampiyon yaptıktan sonra Rudy Tomjanovich'in dediği asla bir şampiyonun yüreğini küçümsemeyin sözünü hatırlatıyor. Inter sonuçta bir şampiyon ve bu şampiyonun verdiği güçle oynuyor ve her zaman hırslı bir şekilde bu şampiyonluğu korumaya çalışacaktır. Bu yüzden de Schalke engelini geçeceğini düşünüyorum zaten iki maçta da. Özellikle kendi sahalarında da maçı ikinci maça daha rahat bir skorla çıkabilmek için 2-0, 3-1 gibi yani daha rahat bir skor elde etmeye çalışacaklardır. Inter'in güçlü bir defansı var, güçlü hücum hattı var, orta sahası var, Sneijder, Eto'o gibi yıldızlara sahipler. Birçok açıdan Çok iyi bir kadroları var ve bu kadroyu kullanarak bence maçı çok rahat bir şekilde kazanacaklardır. Öncelikle Inter'in galibiyetini oynamayı tavsiye edebilirim. Diğer taraftan üst alt bahsi için de Schalke'nin zor bir şekilde gol atacağını düşünüyorum. Ve Inter'in de 2-0 gibi bir skoru yakaladığında oyunu rölantiye alacağını düşündüğüm için alt oynanabilir diye düşünüyorum. Ve Inter kazanacaktır ve Schalke'yi de eleyecektir genel olarak da.
Babatorik.